Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Megametal listemizle beraberiz. 45.48'den kapanış yapmış gözüküyor. Arkadaşlar burada temas noktalarına dikkat çekmek istiyorum. Olası belki bir kez daha temas ederse tekrar bir rally başlar mı başlamaz mı sorusuna cevap olarak bu videoyu çekiyorum aslına bakarsanız. Burada aslında güzel bir satış yemiş. Temastan 2-3 mum sonra güzel bir rally'ye gitmiş. Şurada bir temas var. Sonra tekrardan yani zaten iğne şeklinde toparlama var. Burada temas değil, burada bayağı bir satış yemiş. Sonra iğne şeklinde tekrardan toplamış arkadaşlar. Yani bakalım burada tekrardan temas edip şöyle 47'li, 48'li, 49'lu seviyeler zorlayacak mı göreceğiz. Megametal'in aracı kurum dağılımını bulamadığım için arkadaşlar sizden özür diliyorum. Eğer bulabilirsiniz veya şurada var derseniz ben onları tekrardan sizlere aktarırım veya görüşürüz sizlerle yorumlarda. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Önemli bir not olarak da arkadaşlar şurayı şurada önemli bir destek alanında olduğunu unutmayın. Yani destek alanı şuralardan şuralara da sarkabilir. 41-42 seviyelerine, yani mantıken şöyle 42-76'larda destek olarak hani burayı da göz ardı etmeyin derim ben. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.